Kira gelirleri zekata tabi midir? Nasıl hesaplanır? Zekat dinen zengin sayılan Müslümanlara farzdır. Borç ve zaruri yani asli ihtiyaçları dışında 80,18 gram altını veya bu miktar değerinde malı yahut parası olan kimseler dinen zengin sayılır. Kira gelirlerinin zekata tabi diğer mal ve gelirlerle birlikte temel ihtiyaçlar ve borçlar çıktıktan sonra nisap miktarına yani 80,18 gram altın veya değerine ulaşması ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde %2,5 oranında zekatının verilmesi gerekir.